Son yıllarda dünyanın ulaştırma, taşımacılık sektöründe çok sık kullandığı iki terim var: Küresel lojistik ve yeni ticaret yolları. Şimdi Hindistan'ı Orta Doğu ve Avrupa'ya bağlayacak yeni bir koridor gündemde. Bu proje Avrupa Birliği tarafından aslında Çin'in Kuşak Yol Projesi'ne alternatif olarak geliştirildi. Fakat bu güzergahta dikkatleri çeken bir detay var. Rotada Türkiye es geçiliyor. Tıpkı EastMed'de olduğu gibi. İşte Türkiye'siz ölü doğacak bir proje daha. Hafta sonu Yeni Delhi'de düzenlenen G20 zirvesinin en önemli sonuçlarından biri Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomik Koridoru'nun oluşturulmasına yönelik bir mutabakat zaptı imzalanması oldu. Bu hamle Çin'in kuşak ve yol girişimine yönelik bir hamle olarak değerlendirilebilir. Ticaret rotası Hindistan'ın Mumbai şehrinden başlıyor. Sonrasında ise deniz yoluyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrindeki limana, oradan da yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir başka şehrine demir yoluyla ulaşıyor. Daha sonra Suudi Arabistan'ın Harat ilçesinden ve Riyad şehrinden geçerek Ürdün'e, sonra da İsrail'in liman kenti Hayfa'ya ulaştırılması planlanıyor. Hayfa'dan deniz yoluyla Yunanistan'ın Pire limanına götürülecek ürünler buradan da karayoluyla Avrupa'ya ulaştırılacak. Hindistan ayrıca bu projeyle geçilen bölgelerde ekonomik büyümeyi ve istihdamı arttırmayı, nakliye süresini de %40 oranında azaltmayı hedefliyor. Şimdi daha iyi anlatabilmek için ekranlarınıza söz konusu projeyi getirelim. Bu projeyle birlikte iki koridor oluşturulacak. Doğu koridoru Arap Körfezi'ne yönlendirilen bir bağlantı içeriyor. Kuzey koridoru ise Arap Körfezi'ni Avrupa'ya bağlamayı amaçlıyor. Ancak Türkiye koridorun en kısa güzergahında bulunmasına rağmen projede yer almıyor. EastMed'i hatırlarsınız. Sözde Türkiye'yi saf dışı bırakan İsrail, Mısır, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan gaz boru hattı. Proje ilk başta bütün Avrupa'yı ve Amerika'yı heyecanlandırmıştı. Bu proje sadece bir fikir olarak kaldı. Çünkü astarı yüzünden pahalıya geliyordu. Yani lojistik bir rota olmasından ziyade siyasi bir rota olduğu aşikardı. Hindistan'ı Avrupa'ya bağlamak için oluşturulan bu koridor baktığımız zaman hem ekonomik olarak çok külfetli hem de ciddi bir zaman kaybı. Daha düşük maliyet ve daha verimli bir lojistik rota olarak söz konusu bölgede en verimli, uygulanabilir ve geçerli olabilecek proje Türkiye'den geçen orta koridor. Ancak ona da Çin çıkışlı olduğu için Hindistan projesine destek veren ülkeler yanaşmıyor. 60 gün içerisinde bir eylem planı oluşturulması hedefleniyor. Yani Türkiye eğer projeye dahil olmak istiyorsa önümüzde sadece 60 günlük bir süreç var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuyla ilgili G20'de gazetecilerle yaptığı söyleşide Türkiye'siz bir koridor olmaz. Doğudan batıya trafik için en uygun hat Türkiye üzerinden geçmek durumunda açıklamasında bulunmuştu. Erdoğan ayrıca Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na gerekli talimatları verdiğini ifade etmişti. Hakan Fidan ise Kalkınma Yolu projesine değinerek desteğimizin teyit edildiği başka bir proje Basra Körfezi'nden gelip Irak üzerinden geçecek olan Kalkınma Yolu projesi.
Türkiye şu anda bununla meşgul. Özellikle Irak, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Katar bu konuda yoğun görüşmeler içerisinde açıklamalarında bulunmuştu. Evet, bütün bunlara baktığımızda bu projede EastMed gibi tarihin tozlu raflarında yerini mi alacak yoksa ülkeler Türkiye konusunda anlaşıp teklif mi getirecek? 60 günün sonunda hep birlikte göreceğiz.